Kül Kedisi. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde güzel mi güzel bir kız çok sevdiği ailesiyle birlikte yaşamaktaymış. Ancak bir gün annesi ansızın hastalanıp bu dünyadan göçmüş. Babası bir süre sonra başka bir kadınla evlenmiş. Bu kadının iki kızı varmış. Yeni gelen üvey kız kardeşler güzel kızı çok kıskanıyormuş. Kendileri o kadar güzel olmadıkları için ona kötü davranıyorlarmış. Onu evin en kötü odasına yerleştirmişler. Evin her işini ona yaptırırlarmış. Onun ısınmasına bile izin vermezlermiş. Zavallı kız üvey kız kardeşlerinin yaktığı ateşin közlerinden ısınmaya çalışırmış. Ona bir de isim takmışlar, Kül Kedisi. Tüm bunlara rağmen Kül Kedisi çok sabırlı ve iyilik doluymuş. Ne kadar çalışsa da söylenmez, üvey annesi ve kız kardeşlerini yine de severmiş. Bir gün krallıkta bir balo düzenleneceği duyulmuş. Kralın oğlu olan yakışıklı prens kendine eş seçmek için büyük bir balo yapacakmış. Bunu duyan evdeki üvey anne ve kız kardeşler heyecanla hazırlıklara başlamış. Kız kardeşler adeta birbirleriyle yarışıyormuş. Güzel olmak için ellerinden geleni yapıyorlarmış. En güzel elbiselerini giymiş, en güzel kokularını sürmüşler. Kül kedisi de baloya gitmek istediğini söylemiş ama ona kahkahalarla gülüp onunla alay etmişler. Bu elbiselerle prensin seni seçeceğini mi sanıyorsun demiş kardeşlerden biri. Üvey anne, sen evi temizle, yemek yap, biz geç geliriz demiş. Üvey anne ve üvey kız kardeşler baloya gidince kül kedisi mutfakta oturup çaresizce ağlamaya başlamış. Tam o sırada büyülü bir ışık belirmiş ve bir peri ortaya çıkmış. Bu peri kızın iyi bir kız olduğunu anlamış ve ona yardımcı olmak istemiş. Sakın üzülme sevgili çocuğum, sen de o baloya gideceksin. Öncelikle bana bir bal kabağı getir demiş. Kül kedisi mutfakta duran bal kabağını periye vermiş. Peri asasını sallamış ve bal kabağı şahane bir faytona dönüşmüş. Mutfakta dolaşan fareler atlara, duvardaki kertenkele zarif bir arabacıya dönüşmüş. Ardından kül kedisinin üzerindeki eski elbiseler ipekten yapılmış göz kamaştırıcı bir balo kıyafetine dönmüş. Kül kedisi tüm bu olanları şaşkınlıkla izliyormuş.
Peri kül kedisini uyarmış. Bu büyü sadece gece yarısına kadar sürecek. Saat on iki olmadan dönmeyi unutma. Kül kedisi baloya vardığında herkes ona hayran kalmış. Prens onu görür görmez aşık olmuş ve bütün gece boyunca sadece onunla dans etmiş. Kül kedisi de prensi çok beğenmiş. O kadar eğleniyorlarmış ki kül kedisi saatin gece yarısına yaklaştığını anlamamış. Balodaki saat bir an gözüne takılınca prense bir şey diyemeden hemen balodan ayrılmış. Prens olanlara anlam verememiş. Kül kedisinin peşinden gitmiş. Kül kedisi koşarak merdivenlerden inerken camdan yapılmış ayakkabısının bir tanesi ayağından çıkmış. Onu alamadan oradan ayrılmak zorunda kalmış. Prens de düşen ayakkabıyı bulmuş. Bütün krallığı dolaşıp bu ayakkabıyı deneteceğine ve sahibini bulacağına yemin etmiş. Prens köy köy gezip ayakkabıyı herkese denetmiş ama kimsenin ayağına olmamış. Sonunda kül kedisinin evine gelmiş. Üvey kardeşler ayakkabıya zorla ayağını sığdırmaya çalışmış ama olmamış. Prens evde başka genç kız var mı diye sorduğunda üvey anne kül kedisini saklamaya çalışmış ama kız çıkıp prensin yanına gelmiş. Ben de denemek istiyorum demiş. Ayakkabıyı ayağına giydiğinde mükemmel şekilde oturmuş. Ayakkabı tam da ona göreymiş. Prens kül kedisini bulduğuna çok sevinmiş. Kıza orada evlenme teklif etmiş. Kül kedisi de bu teklifi kabul edince onu hemen sarayına götürmüş. Büyük bir düğün yapılmış. Kül kedisi sonunda hak ettiği mutluluğa kavuşmuş ve iyiliği sayesinde herkese örnek olmuş.